Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bir de kadın kavramını anlatmak istiyorum. Şu anda bildiğiniz gibi bizler Berrak Ahiler Rabbimizin mesajlarını kalbimizden okuyoruz ve bu kişiler sıradan insanlar. İşte eğitimli, eğitimsiz, yani eğitimli eğitimsiz kavramı dünya illüzyonu içerisindeki sizin nitelendirmenizle ilgili bir şey. Çünkü benim eğitim algım Rabbimin eğitimine dayalı sadece. Ama dünya illüzyonu içerisinde tabii ki sizler buradaki okuduğunuz okulları, işte rütbeleri, makamları, mevkileri sahipleniyorsunuz. Ama artık bizler ruhun hakikatini öğrendiğimiz için Rabbimizden buradaki eğitimi kabullenmesek de işte eğitimli, eğitimsiz, kadın, erkek, yaşlı, genç diyerek ayırabileceğiniz birçok insan var Berrak Ahiler sofrasında. Farklı coğrafyalarda, farklı kültürlerde büyümüş, işte farklı inanışlardan diyeyim. Yani evet, hepimiz Rabbimize inanıyoruz, Allah'a inanıyoruz diyoruz ama hepimizin farklı farklı kalıpları vardı ve aslında bir sofrada birleştik, buluştuk ve aslında Rabbimizin kalıpları olmadığını, bizlerden sadece iyilik, güzellik beklediğini anladığımız bir sofradayız. Kalıpları, tabuları, normları yıkarak aynı sofrada rızıklanmayı öğrendik aslında. Bunları neden anlatıyorum sizlere? Bildiğiniz gibi Berrak Ahiler böyle bir sofra ve bu sofrada en çok kadınların uyarıcı olması kavmin sınavı olacak. Çünkü işte kadınlar Rabbimizden mesaj alamaz. Kadınların böyle bir görevi olamaz. İşte vahiy kadınlara inmez. Kadınlar şunu yapmaz, kadınlar bunu yapmaz gibi hüküm veren binlerce insan var burada. Ben de onlara her zaman şunu söylüyorum. Meryem'e vahiy inerken orada değil miydiniz? Yani Kur'an bunu size bildiriyor. Orada değildiniz. Tamam ama Meryem vahiy aldı. Musa'nın annesi de vahiy aldı. Yani vahiy kadınlara inebilen bir şey. Rabbin mesajı kadın erkek ayrımına tabi tutulan bir şey değil. Sistem içerisinde arıya da vahyediyor Rabbim, sineğe de vahyediyor, karıncaya da vahyediyor, bir kardelen çiçeğine de vahyedebiliyor. Sana da vahyediyor, bana da vahyediyor. Hepimize vahyedilebilir. Vahiy kelimesi özellikle ülkemizde sadece peygamberlere gelir. İşte sadece uyarıcılara gelir. Yani resullere gelir gibi bir algı içerisindesiniz ama bu büyük bir yanlış algılama. Yani şimdi bir insan ormanda kaldı tek başına, ne yapacağını bilmiyor ve Rabbimize sordu. Rabbimiz ona nasıl cevap indirecek? Kalbine indirecek. Bunun gibi düşünün. Rabbimiz her an mesajını indirir. Onun kudreti, onun azameti buna yeter. Ama inanmak istemiyorsunuz. Bu da çok önemli. Siz inanmayabilirsiniz. Biz inanıyoruz.
Ve şahidiz de. Şimdi kadın uyarıcıların, özellikle kadınların Berrak Ahilerde fazla olması, özellikle algı ve idrakları kapalı, atalardan gelmediğini kabul eden bu insanlara acayip geliyor. En büyük sınavı da bu olacak tabii ki ülkemizin. Çünkü kadın uyarıcılar çok fazla. Yani görevli ruhların birçoğu kadın bedenlerini seçmiş. O yüzden dönem biraz daha kadınların sesi olacak. Yani kadın erkek ayrımı yok Rabbimizin katında, ruhların bir cinsiyeti yok ama <clears throat> şu anki içinde bulunduğumuz illüzyon içerisinde kadın cinayetlerinin bu kadar fazla olması, kadınların ötekileştirilmesi, işte din adı altında erkeğin yüceltilmesi, kadının aşağılarda görülmesi ve Rabbimizin katından böyle bir şey gelmemesi, gelmediği halde insanlara bunun empoze edilmesi. Sanıyorlar ki Rabbimiz kadına ayrıcalık vermedi, erkeklere ayrıcalıklar tanıdı ve işte erkek peygamber olur, uyarıcı olur, erkek Mehdi olur, her bir şey olur ama kadınlar hiçbir şey olmaz. Siz çok büyük bir yanılgıdasınız arkadaşlar. Maalesef kavmimizin uyarıcılarının birçoğu kadın bedeninde geldi. Türkiye'nin dörtte biri görevli bir ruh. Sadece 3-5 tane Berrak Ahi yok. Birçok Berrak Ahi var ve şu an kendini hatırlamıyorlar ve bilmiyorlar. Onlar da uyanacaklar, onlar da sofraya gelecekler ve hepimiz birlik olup beraberlik içerisinde anlatacağız sizlere. Maalesef ülkemizin algı ve idrakları o kadar kapalı ki ülkemizde kadın cinayetleri, hayvan cinayetleri, çocuklara yapılan zulümler, onlara yapılanlar, kötülükler, her şey o kadar fazla ki ve bu insanlar hala dosdoğru bir yol üzerindeyiz diyebiliyorlar. Yani benim en çok kızdığım nokta bu. Bize gösterdiğiniz tepkiyi acaba haksızlıklara, adaletsizliklere gösteriyor musunuz? Biz gösterince, biraz sesimizi fazla çıkarınca kızıyorsunuz. İşte aklınızı kediyle köpekle bozmuşsunuz. İşte aklınızı şununla bozmuşsunuz. Hayır, biz sadece kedi köpekle aklımızı bozmadık. Rabbimiz diyor, yaratılmış olanların hepsi eşittir. Sistem ve nizam bir bütünlük içerisindedir diyor. Adaletsizliğe, haksızlığa sesini çıkar diyor. Bu ne olursa olsun diyor. Sadece senden olanı koruma diyor. Eşini dostunu kayırma diyor. Hakkın yanında ol diyor. Adaleti haykır diyor. Sen bir vekil olduğunu hatırla ve ses çıkaranlardan ol diyor. Susmamızı istemiyor Rabbimiz. Sistemde anlaşılmayan bir şey var arkadaşlar. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. İşte ben istediğimi yapayım. Başka insanların hakkını gasp edeyim. Onlara adaletsiz davranayım. Adam kayırayım. Oh ne güzel dünya. Bunları konuşunca diyorsunuz ki böyle mi hakikati anlatacaksınız? Evet, böyle anlatacağız.
Ülke çok acayip bir yere gidiyor. Her gün şu haberlere bir bakın, bir sürü kadın cinayeti var. Bir sürü cinayet haberi var. Çocuklara yapılanlar ortada. Yani Rabbimiz çocukları mesela emanet etmiş bizlere. Diyor ki çocuğunun dahi iradesine karışma. Onu koru, koruma altında tut. O sana emanet. Ama onun şekillenmesine, onun kendisini bulması noktasında ona engel olma diyor. Siz ne yapıyorsunuz? Çocuklarınızın iradesine müdahale ediyorsunuz. Karınızın iradesine müdahale ediyorsunuz. Kadın kocasının iradesine müdahale ediyor. Aileler çocuklarının iradesine müdahale ediyor. Rabbimizin katında en sevilmeyen şey iradeye müdahale. Mesela ben şu an kendi çocuğuma öğrettim arkadaşlar. Benim irademe karışma anne diyor. Bunu bana artık söyleyebiliyor. Yani irade kavramını unuttuk. İrademizi hep birilerine teslim ettik. Çalıştığın yerde patronuna teslim etmişsin. İşte annene teslim etmişsin, babana teslim etmişsin, ona teslim etmişsin, akrabana teslim etmişsin, çoğunluğa teslim etmişsin. Şu an insanlar irade diye bir şey kullanmıyorlar. Bu nokta nasıl bir nokta? Kendileri birilerine köle olmuşlar artık. Birilerine iradelerini vermişler ve ne yapılması gerektiğini onlara söylediklerinde yapıyorlar. Ve bir kesimde başkalarının iradesini yok sayıyor. Sistem sana şunu diyor. Kendi sınırların, alanın içerisinde özgürsün. Ama hiçbir yaratılmışa, bu sadece insan değil, zarar vermeden, onların alanlarına girmeden özgürsün. Onların alanlarına girdiğin noktada sistem sana cevabını verir diyor. Rabbimizin böyle bir sistemi var. Sistemi de zamanla açıklayacak bizlere. Muhakkak ki aklınızdaki bütün soru işaretlerini giderecek. Söylenecek çok şey var. O kadar çok şey var ki Rabbimizin mesajlarını indirdiğine inanmayan bu insanlık her şeye inanıyor. Karanlıklarda kendini kaybediyor. Ölümleri alkışlıyor, gösterişi alkışlıyor, mal mülk kavgaları, miras kavgaları, kardeş kavgaları. Para için yapmadığınız şey yok. Bunlara inanıyorsunuz. Bunları hak görüyorsunuz kendinize ama alemlerin Rabbi sizlere kendinize gelin diye mesajlarını indirince yok canım daha neler. O sizin dediğiniz defterler kapandı. Siz defterinizin önünüze serileceğini mi unuttunuz yoksa? Hesap günü gelmeyecek mi sanıyorsunuz yoksa? Tıpkı sizden öncekiler de aynı şey sandı biliyor musunuz arkadaşlar? O hesap günü gelecek. Önünüze o defter serilecek ve sizler o gün anlayacaksınız ne kadar kötü bir şey yaptığınızı. Uyanın. Kadın emanettir, çocuk emanettir. Doğa bizimle dosttur. Doğa ile bütünleşmemiz, barışmamız, onlarla kucaklaşmamız gerekiyor. Ağaçlarla konuşmamız gerekiyor, selamlaşmamız gerekiyor. Fantastik bir hikaye anlatmıyoruz Berrak Ahiler olarak. Gelecek olan günlerin gelmesinden önce belki duyarsınız diye sizlere bazı işaretleri anlatıyoruz. Hakikati anlatıyoruz, sistemi ve nizamı anlatıyoruz. Anlatanlara selam olsun o halde. Anlayanlara da tabii ki.